Çay getirdim bize de. Afiyet olsun. Rica ederim. Bir de yiyecek birkaç bir şey getirdim öyle. Aç açına. Bunun rengi niye böyle?
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Makineyi kim söktü? Yani teyze sen burada kal.
Ezgi, Ezgi.
Hemşire doktor!
Ne oluyor Ezgi?
Hemşire doktor çabuk gelin. Çabuk gelin.
Gel çabuk hadi.
Nabız düzensiz makineleri sökmüşler.
Makineyi bağlayın hemen.
Hemen hocam.
Nabzı kontrol edelim.
Bradikardi durumunda.
Bunun rengi böyle değildi. Buna siz bir şey mi eklediniz?
Hayır.
Lale teyze kim değiştirdi bunu?
Kızım bir hemşire geldi, ilaç verdi, gitti.
Biz bir şey yapmadık.
Sen değil, başka bir hemşireydi.
Biri bir şey yapmış. Buranın en yakın çıkışı neresi?
İleride sağdan inince arkada çıkış var.
Tamam, tahlillerine bakın şunun. Lale teyze buradasın.
İlk tahlil sonuçlarında sıkıntı yok. Ama diğer sonuçları bekliyoruz.
Kan örneklerini tahlile gönderin hemen.
Tamam hocam.
Doktor bey düzelecek mi?
Nabzını düzenleyecek ilaç verdik, takip ediyoruz.
Nasıl anlamadım ben? Nasıl anlamadım? O kadını nasıl anlamadım ben?
Bas gaza çabuk!
Abi bu teslim aldığımız ikinci kaptan Laskiye dedi bize. Herkese farklı bilgi verilmiş. Olur da konuşan olursa hedef şaşırtmak için.
Çünkü peşlerine düşeceğimizi biliyorlar. Korku insanı böyle köşe kapmaca oynattırır işte. Bak, geminin geleceği liman burada, burası. Tamam mı? Burada 3 tane yön var. Kuzey, güney, doğu. Ama Haptor izini kaybettirmek isteyecektir.
Haptor burada, burnumuzun dibinde İstanbul'da. Abi böyle bir plan tek başına yapmış olamaz. İvan'dan bahsetmiyorum ha. Goran Losic ve arkasındaki her kimse bu plan onun eseri.
Artık bu Goran'ın kimliğini çıkartmak bize şart oldu.
Haptor yakında Suriye'ye geçer. Abi bence şu kırsal yollara da yönelebilir.
Yok. Burası onun kendini rahat hissedebileceği bir alan değil. O kendi kontrol hakimiyetinin altında tutmak ister roketi. Suriye'nin kuzeyine falan götürecektir.
Böylece bize daha yakın olacak tabii.
Evet.
Efendim Ömer? Tamam geliyoruz, konum at hemen.
Ne oldu?
Abi Canan komiser kaçırılmış.
Allah Allah. Hadi gidelim.
Her şey yolunda değil mi kızım?
Evet, nabzı normale döndü. Durumu stabil. Erkenden fark etmeniz çok iyi oldu. Beyefendi şanslıymış.
Şimdi bu seruma kattıkları şey yüzünden oldu. Doğru mu?
Evet.
Ezgi sağ ol. Sayende ucuz atlattık.
Neyi ucuz atlattık Korkut Ali, neyi ucuz atlattık? Yani dedeni önce vurdular, sonra zehirlediler. Ha, kim yapıyor bunu? Neden yapıyor? Bilmiyorum. Kimseye de bir şey soramıyorum. Ne oluyor?
Anlatacağım anne. Anlatacağım.
Nasıl oluyor lan bu? Adamlar burnumuzun dibine kadar giriyor, zehirlemeye kalkıyor. Siz ne yapıyorsunuz peki?
Başkanım, hemşire kılığına girdikleri için...
Hemşire kılığına değil, Azrail kılığına girse kontrol edeceksiniz bu gerçek Azrail mi değil mi diye. Kaybol da gözümün önünden. Kral!
Başkanım.
Nasılsın oğlum, iyi misin?
İyiyim ben, iyiyim başkanım. Annem biraz daha kötü haliyle.
Haklı kadın.
Başkanım, hemşire kılığına giren kadın peşinden gittim ben ama ona yardım eden adamlarla birlikte kaçtı.
Merak etme. Bu devlet onların gireceği her deliği bulur, oradan çıkartır. Gelirken Yıldırım'la konuştum. Bu terörle mücadele şubesinin komiserini kaçırmışlar. Fahrettin Başkan ve anneni merak etme. Gidin de bu işle ilgilenin.
Başkanım biliyorsunuz annem gerçekleri bilmiyor.
Biliyorum. Yalnız Korkut Ali, bu işi artık halletmen lazım. Bu iş sende.
Emredersiniz başkanım.
Gidin bununla ilgilenin.
Otel çatışmasında sağ kalanlardan bir tanesi bu adresi vermiş. Canan komiserle Mustafa da hemen buraya intikal etmişler.
Peki destek istemediniz mi?
İstemiştik ama Canan komiserim ekipler gelene kadar biz bir sağa sola bakalım dedi.
Hay Allah, biraz bekleseydiniz ya. Neyse, olan olmuş.
Telefonla da ulaşamadınız herhalde.
Arabada bırakmış efendim. Buraya geldiğimizde biraz aceleyle arabadan inmiştik.
Anladım. Güvenlik kamerası falan var mı?
Yok. Ama aracın tipi siyah panelvan tarzı bir minibüs.
Plakasını aldınız mı?
Maalesef.
Abi, komiseri oteldeki adamlar yönlendirmişse onların amacı roketin öğrenilmemesi.
Evet. Roketi öğrenmemizi istemeyen kim? Haptor. O zaman Canan komiseri kaçıran da Haptor. Gerçi o komiseri doktor olarak biliyor ama demek ki bir şekilde komiser deşifre oldu.
Ha, Yıldırım abi. Efraim'in telefonuna bir video geldi. Senin adına.
Nasıl yani?
Ben en iyisi sana bunu göndereyim abi.
Tamam yolla bak. Efraim'in telefonuna bir video gelmiş benim adıma. Pek bir şey anlamadım ama. Hah yolladı bak.
Oyuna girdiğinden beri güzel hamleler yaptın Yıldırım Bozok. Piyonları aldın. Ama piyonları almakla oyun kazanılmaz. Daha iyi hamleler yapman lazım. Bunu sana yıllar önce göstermiştim ben. Bak, komiserin bende. Artık oyunun nasıl ilerleyeceğine ben karar vereceğim. Siz ben ne istersem onu yapacaksınız. Benden haber bekle.
Şerefsiz. Ben sana sorarım bunun hesabını. İş bizde. Siz mekanı inceleyin, sonuçları öğrenin, dosyayı kapatın. Ben müdürünüzü arayacağım.
Tamamdır abi. Bir ihtiyacınız olursa biz buradayız.
Tamam, görüşürüz.
Sağ olun.
Baba, uyandın. Sonunda uyandın. Çok şükür babacığım uyandın.
Dur kızım dur. Sakin ol.
Sakin falan olamam baba. Kaç zamandır burada bekliyorum ben. Neler oldu sen bilmiyorsun baba, bilmiyorsun.
Ben uyandığımı hatırlıyorum. Sen de bana baba iyi olacaksın falan dedin de. Sonra bir daha mı uyudun? Ne oldu hatırlamıyorum sonra bir şey oldu herhalde.
Seni zehirlediler baba. Odaya kadar girdiler. Serumuna ilaç verdiler. Eğer Ezgi fark etmeseydi şimdi kim bilir belki de... Ay tövbe tövbe.
Tamam kızım buradayım, buradayım bak. İyiyim çok şükür. İyiyim, iyiyim.
Baba neden öldürmek istediler seni? Ya sen emekli oldun. Görevde değilsin artık. Yani seni niye öldürmek istesinler ki?
Vatan bizim. Biz vatanın kızım. Gerisi teferruat. Biliyorsun. Hani gerisini düşünme sen.